Yeniden merhaba arkadaşım, Muzeta Matematik kanalına hoş geldin. Ben Ali. Seninle birlikte bir önceki videoda düzlemde üç tane doğrunun bir tane noktada kesiştiği durumda oluşan açılar üzerine bir bazı işlemler yapmıştık. Seninle tümler ve bütünler açılar hakkında konuşmuştuk. İlk defa bu açıları sana tanıtmıştım. Ne olduklarını söylemiştim. Tümler açılar doksan dereceydi. Yani toplamları doksan derece olan açılardı. Bütünler açılar toplamları yüz seksen derece olan açılardı. Biz de şimdi bu videoda yine bir önceki videoyla ilişkili olarak bazı etkinlikler yapacağız. Yine işlemler yapacağız. Öyleyse hemen videomuza başlayalım. Şimdi hemen etkinlik bire baktığımız zaman kalemimi açtım. Aşağıda birbiriyle komşu tümler olan açılar verilmiştir. Verilen açıdan yola çıkarak verilmeyen açıyı bulalım diye sormuş. Şimdi bunlar bir kere zaten komşu olduklarını görüyorum. Çünkü yan yana mesela verilmeyen açıyla verilen açıya baktığım zaman zaten komşu açılar bunlar. E bana demiş ki komşu tümler açılar. E komşu tümler ne demek? Toplamları doksan derece, yani toplamları buraya da yazalım. Toplamları doksan derece olan ve yan yana olan açılar, komşu da buradan geliyor. Öyleyse baktım şimdi buraya otuz üç var. E buraya ne gelmesi gerekiyor? doksan eksi otuz üç gelmesi gerekiyor değil mi? Ben doksan dereceden otuz üç dereceyi çıkartırsam bir sayı bulacağım. Yani bir yeni bir derece bulacağım. Ve bu da benim verilmeyen açım olacak sevgili arkadaşım. E doksandan otuz üçü çıkartırsak elli yedi olur. Burası elli yedi derece olarak ifade edilir sevgili arkadaşım. Baktım ikisi de komşu tümler olduğunu söylemiş bana. O zaman ben doksandan verileni çıkardım. E burası otuz üç. doksandan çıkartırsam da burayı bulurum. Çıkardım, elli yedi buldum. Buraya da koydum. Geçtim gittim. Şimdi burada da yine doksan derece, yani yine komşu tümler olduklarını söylemiş. E burası kırk üç derece. Hemen doksan eksi kırk üç yapıyorum. kırk yedi derece olarak bulunur. Bu kadar. Burası da kırk yedi derece olur sevgili arkadaşım. Yine buraya baktım. Yine doksandan yirmi üçü çıkartacağım. Hiç zor bir şey yok. doksan eksi yirmi üç ve bu da elli altmış yedi derece olur. Bu ne ya? Hepsini üçlü bitirmişim ben de. Hepsi elli yedi, kırk yedi, altmış yedi sıralanmış böyle onar onar. Bu kadar arkadaşım. Umarım mantığını anlamışsındır.
İki tane açıdan bahsetmişse sana ve bu iki açının da toplamlarının doksan derece olduğunu söylemişse veya ikisi de tümler açı demişse senin yapman, yapman gereken tek şey işte o iki açının toplamının doksan derece olduğunu direkt olarak hatırlamak. Umarım hatırlarsın. Çünkü ben sana nasıl hatırlayacağını da bir önceki videoda söylemiştim. Ne demiştim? Tümler açının T'si aklına gelsin. T şurası doksan derece olur. Diklik işareti olarak düşün. Şurası da zaten doksan derece olur. Çünkü bunlar dik olarak kesişir birbirleriyle. E, tümlerin T'si doksan, diklik vesaire, bunları kafanda birleştir arkadaşım. Şimdi hemen bir sonraki etkinliğime geçtim. Etkinlik iki. Aşağıda birbiriyle komşu bütünler olan açılar verilmiştir. Verilen açıdan yola çıkarak verilmeyen açıyı bulalım demiş. Komşu bütünler. Ve bütünler neydi? Hemen yazalım. Şöyle komşuyu da çizelim hatta. Bütünler neydi? Toplamları yüz seksen derece. Bu kadar. Toplamları yüz seksen derece olan açılar bütünlerdi. E komşu ne anlama geliyor? Bu iki açı yan yana. Aynı buradaki görsellerde olduğu gibi. Mesela burada yüz yirmi sekiz verilmiş. Şurada verilmeyen bir açı var. Bu açı ile yüz yirmi sekiz komşu. Neden? Çünkü yan yana. Bu kadar. E ben bu iki açının toplamının artık yüz seksen derece olduğunu biliyorum. O zaman yüz seksen eksi yüz yirmi sekiz yaparsam benden istediği açıyı bulmuş olurum. Yani o verilmeyen açıyı. yüz seksenden de yüz yirmi sekiz çıkarsa elli iki olur. Hemen cevabı elli iki olarak buraya yazdım. Bu kadar. Hemen burada yirmi sekiz dereceyi görüyorum. Verilmeyen açı kısmı burası. Toplamları yüz seksen derece. O zaman ben yüz seksen eksi yirmi sekiz yaparsam yüz elli iki olarak ben buradaki açının ölçüsünü bulmuş olurum arkadaşım. yüz elli iki derece oldu. Bak burası yetmiş iki derece. Hemen artık yüz seksen eksi yetmiş iki olarak yazıyorum ve yüz sekiz olarak buluyorum. Burası da yüz sekiz derece olur sevgili arkadaşım. Bütünler iki açının toplamının yüz seksen olduğunu hatırla, unutma. Nasıl hatırlayabileceğini yine bir önceki videoda göstermiştim. Bütünler. Hani biz doğru açıyı gösterirken ne yapıyorduk? Şurada yine göstereyim ben. Şöyle bir çizgi ve yuvarlak. Şöyle bir bombe koyuyorduk değil mi? Bu yüz seksen derece anlamına geliyordu. Bak bombenin B'si. Bak burada da zaten bombe gibi işaretler, görünümler var. Bütünlerin B'si, bombenin B'si. Bu şekilde aklında bir zincirleme, hatırlama kuralı yapabilirsin sevgili arkadaşım. Hemen geçtim etkinlik üçe.
Aşağıdaki tabloda verilen açıların bütünler ve tümler açı değerlerinin kaç olduğunu bulalım demiş. Şimdi bize açılar vermiş. Şöyle bir bakalım. beş tane açımız var. Demiş ki tümler açı değerine, bütünler açı değerine. E tümlerde ne yapacağım? doksandan çıkartacağım. doksan eksi yirmi altı diyeceğim. Bu da hemen altmış dört yapar. altmış dört derece benim bu yirmi altı derecenin tümler açı değeri olacak. Yani bunu sen şöyle de bilebilirsin. Belki senin sınıftaki öğretmenin şunu da demiş olabilir. yirmi altı derecenin tümleri, yani bir derecenin tümleri dediği zaman hemen işte e, hangi açıyla toplarsam doksan derece olur. Bu aklına gelsin. Veyahut da bir açının bütünleri kaç ile toplarsam yüz seksene eşit olur. Bu aklına gelsin. E, yirmi altının bütünleri nedir o zaman? yüz seksen eksi yirmi altı yaparsam e, yüz elli dört derece olarak bulurum ben yirmi altı derecenin bütünlerini. Bu kadar. Şimdi hemen elli dörde geçtim. doksan eksi elli dört yaparsam elli dört derecenin tümlerini bulurum. E, o da otuz altı derece yapar. yüz seksen eksi elli dört yaparsam hemen o da bütünleri olur ve yüz yirmi altı derece olur sevgili arkadaşım. Artık bu tümler açının nasıl bulunduğunu, bütünler açının nasıl bulunduğunu öğrendiğini düşünüyorum. Tümler diyorsa doksandan çıkaracağız. Bütünler diyorsa yüz seksenden çıkartacağız. Ben hemen hızlı hızlı işlemleri yapacağım. <clears throat> yetmiş yedi. doksandan yetmiş yediyi çıkartırsam on üç derece olur. Veyahut da şöyle de düşünebilirsin. yetmiş yediyi neyle toplarsam doksan olur? Yine aynı şey. Ve aynı zamanda yüz seksenden de çıkartırsam yüz üç olarak bulurum arkadaşım. yüz üç derece. Şimdi sen mesela burada e, yani her zaman uygulama ama mesela buradaki etkinlik için mesela böyle bir tablonun doldurması için şunu da söyleyebilirsin. Ben bu açıyı buldum. doksan eklesem burası yapar. Bu kadar. Mesela otuz altıya doksan eklesem yüz yirmi altı. altmış dörde doksan eklesem yüz elli dört. on üçe doksan eklesem yüz üç. Şimdi hemen birazdan sana sebebini de göstereceğim. Ama öncelikle şu tabloyu bir bitirelim. kırk sekiz ne ile toplarsak doksan olur? Tabii ki de kırk iki ile toplarsak kırk iki derece kırk sekizin tümleri oldu. E bunu yüz seksenden çıkartırsam ne olur? yüz otuz iki derece olarak bulurum. altmış iki derece ne ile toplarsam doksan olur? yirmi sekiz derece ile toplarsam doksan derece olur. Yani tümlerini bulduk. Bütünlerini bulmak için de yüz seksenden çıkartıyorum. yüz on sekiz derece olur. Şimdi sana az önce dediğim o doksanla top, doksan ekle kısmını şöyle açıklamak istiyorum. Mesela son üç tane örnek yeterli.
Şöyle bir tane doğru çiziyorum. Şuraların noktaları olsun. Şöyle. Şu şekilde üç tane, e, hatta bir tane doğru, bir tane de ışın görüyorsun değil mi? Bak başlangıç noktası belli. Sonsuza kadar gidiyor. Ama şurada devam etmiyor aşağı doğru. Burası bir ışın. Yani şu dik çizdiğim, yukarıya doğru çizdiğim şey ışın. Şurası doksan derece olsun. Ben mesela şöyle bir yeni ışın daha çizeyim ve şuraya yetmiş yedi diyeyim. Burası doksan derece ise ve bu da bir doğru ise şu sol taraf, sol taraftaki iki açı kaç derece olur? Toplamı doksan derece olur. O zaman ben buraya yetmiş yedi dediysem buraya on üç derece kalacak. Çünkü buranın ikisinin de toplamı doksan ise birbirinin tümleri aslında ve buraya on üç derim. Şimdi yetmiş yedi derecenin bütünlerini bulmak istiyorsam şöyle kırmızı rengi seçeyim. Bütünleri ne demek? yüz seksenden çıkar demek. E şuradaki açının tamamı yüz seksen değil mi? E şurayı yani yetmiş yediyi çıkartırsam ne olur? yetmiş yedinin bütünlerini bulmuş olurum. E o da ne yapar? yüz üç derece. Ben direkt şunu da gösterebilirim sana. Yani şu, hatta gösterebilirim değil. Şunu göstermeye çalışıyorum. Bütünleri dediğim zaman direkt doksanı ekliyorum aslında. Şuradaki doksan derecelik kısmı ekliyorum. Az önce o yüzden sana bunu dedim. Yani tümlerine doksan eklersem bütünlerini bulmuş olurum. O da buradan geliyor sevgili arkadaşım. on üç derece yetmiş yedinin tümleriydi. Ben şuradaki doksanı eklersem yüz üç olur. Bu da bütünleri olur. Aynı şekilde ben kırk ikiye de yirmi sekize de doksan eklersem buradaki kırk sekiz derecenin ve altmış iki derecenin bütünlerini rahatlıkla bulmuş oluyorum. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa dediğim gibi yapman gerekeni biliyorsun, yorumlarda belirtmek. Arkadaşım bunlarda pek zor bir şey olduğunu sanmıyorum. Çünkü sana çok net, çok detaylı bir şekilde anlattım. Umarım anlamışsındır. Tümler deyince doksana eşitleyeceksin. Bütünler deyince de yüz seksene eşitleyeceksin. Bu kadar. Öyleyse bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle sana kal sağlıcakla diyorum arkadaşım. Kendine çok çok iyi bak.